Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda aşırı şekilde popüler olan Tung Tung Sahur oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bu arada bu Tung Tung Sahur'un hikayesi ise sizi Ramazan ayında üç kere sahura kaldırıyor. üç kere sahura kalkmadığınızda ise sizi dövüyor. Böyle değişik bir trajedik bir olayı var. Bana göre çok saçma. Neyse oyunumuza biz geçelim. Şuradan şuna basalım.
Telefonuna nasıl
Şimdi arkadaşlar bize şöyle iki tane mod sundu. Şurada Temu Kansema, Türkçe değil bu. Türkçe yamasını bulamadım. Kusura bakmayın. Şu mod biri oynayalım isterseniz. Şöyle bastık. Bizi şöyle siyah bir alana attı. Backrooms'a benziyor. Biraz anımsatıyor. Şöyle yürüyelim bakalım derken yerde bir şey var. Gitmeli miyim? Bu arada size ilk defa oynuyorum. İlk dediğim gibi YouTube'a video atmaya şey yaptım. Kayda girdim. Ses geliyor, ses geliyor. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Ses geliyor. Hayır hayır, arkamdaymış, arkamda. Kaç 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 kaç. Korkunç geliyor lan. Alamadım onu. Kusura bakmayın, ağzımdan kaçtı. Aa, canımız, canımız gidiyormuş. Sol üstte bakın, orada iki tane kalbim kaldı. Bir tane de ölme hakkım var. Bence bu yerde bulduğumuz itemleri tamamını bulmamız gerekiyor. Yukarıda gördüğünüz gibi bakın çizgi atılıyor. Şu ana kadar iki tanesini bulduk. Üçüncüyü de bulmuş olduk. Neredesin Tung Tung Sahur? Gel karşıma hadi. Hadi şu larını ha, koşmaya yarıyormuş bu, tamam. Al şunu, al şunu. Arkamda değil mi? Evet arkamda, evet arkamda, hayır. Evlere girsem mi ki? Hayır, olmaz ama. İzimizi kaybetti. Hayır gelme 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 ya gelme ya. Ay ana tövbe yarabbi ya Resulallah. Koş koş koş. Tek de aldım ha. Kanter içinde kaldım ya. Bu neymiş? Bu itemimizi de aldık. Sopa. Neredesin? Gel hadi. Sopayla vurabiliyor muyum? Yok. Ha, bu itemi fırlatıyormuş. Sıkıntı yok. Ya git artık kardeşim ya. Git ya. Vallahi billahi. Derdinize ne şu karakteri koyup. Hayır. Fake attı bize. Ay sokacağım böyle işe ya. Vallahi billahi var ya.
Ben bundan sıkıldım. Diğer moda geçelim arkadaşlar isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci modumuza geçiyoruz. Bakalım ikinci modumuz nasıl olacak. Burada böyle değişik değişik karakterlerimiz de var. Bunların videosunu diğer videolarımda çekerim. Şimdi şunu oynayalım bakalım. Ortada ateş yanıyor. Ne yapacağız bu ateşin üstünde biz? Hop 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 hop. Neyse boş verelim. Yine aynı şekilde burada itemlerimiz var. Bu ne? Tung tung sahur var. Ne tipsiz bir şeymiş ya. Vallahi billahi var ya. Kim çıkardıysa bunu, hangi akla çıkardıysa tebrik ediyorum onu. Neyse bakalım biz ilerleyelim. Tık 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 tık. Bu var ya, buna basıyorum da koşmuyor ki bu. Basılı tutsak aynen koşuyor. Ya git ha, git ya, git ya. Vallahi billahi var ya. Bok gibi bulaştı. Ha, ateş yaklaşınca kaçıyorumdur ki odun olduğu için mantıken. Hadi gel. Hayır. Hayır. Git, gider misin? Gider misin kardeşim? Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Aman. Aman. İtemlerimiz yere düşmüş. Alalım bunları da, nasıl alacağım onu? Almıyor. Al artık şunu. Gelmiyor ya, gelmiyor ya. Kaçılmıyor da bundan. Gider misin kardeşim? Git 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 git. Hayır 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 hayır. Git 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 git. Kaçar mıyım sizce? Telefon yere düştü ya. Telefon yere düştü ya. Ne oluyor telefona? Çok garip bir oyun ha. Bu arada telefon yere düştü. Oyundan korkmuyorum da garip bir şekilde sıçrıyorum yani, sıçratıyor oyun. Bir anda çıkıyor ya.
Tung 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 tung
Hayır, hayır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki butondan bana abone olabilir, like atabilir ve yorum atabilirsiniz. İstediğiniz oyun varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.